Ramadan, Ramadan, Ramadan. قل لي بربك هل أتيت برحمة وكذا سرور العتق من نيران.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan sohbeti olarak Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinden ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden muhabbet etmeye devam ediyoruz. Bugün nasip olursa sizlerle birlikte Haşr Suresi 18. ayet-i kerime üzerine muhabbeti gerçekleştireceğiz. Bununla beraber Ebu Berze'nin aktarmış olduğu Tirmizi'de geçen hadis-i şerif üzerine konuşacağız. Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezîne âmenûttekullâhe vel tenzur nefsun mâ kaddemet ligadin vettekullah innallâhe habîrum bimâ ta'melûn. Ey iman edenler! Allah'tan korkup sakının, herkes yarın için ne takdim ettiğine bir baksın. Tekrar Allah'tan korkup sakının, şüphesiz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Ebu Berze Nadle İbni Ubeyd el-Eslemi'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Hiçbir kul kıyamet günü şu beş sorunun cevabını vermeden Allah Azze ve Celle'nin huzurundan ayrılamaz. Birincisi, ömrünü nerede tükettiğine dair. İkincisi, gençliğini nerede harcadığı. Üçüncüsü, öğrendiği ilmiyle amel edip etmediği. Dördüncüsü, malını nerede kazandığı. Beşincisi ise malını nerede harcadığı. Bu beş sorunun, sualin cevabını vermeden Allah Azze ve Celle'nin huzurundan ayrılmaz buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, iki nassa da baktığımızda bize öğretilen nokta muhasebe kültürüdür. Yani Rabbimiz ayeti kerimenin içerisinde yarın için şu ameli yapın, yarın şu ameli ortaya koyun diye bir emirde bulunmuyor. Daha ziyade Allah Celle Celaluhu bizlere şunu zikrediyor. Yarın için ne hazırladığınıza bir bakın. Yani Rabbimiz muhasebe etmemizi bizden istiyor. Allah Azze ve Celle'ye sunmuş olduğunuz amellerin var mı? Yarın için hazırladığın bir amelin var mı? Yarına azığını hazır hale getirdin mi diye Allah Azze ve Celle bizden muhasebe etmemizi istiyor. Artıda mıyım, ekside miyim? İlerliyor muyum, geriye mi gidiyorum? Manevi hastalıklarım devam ediyor mu, yoksa manevi hastalıklarımda şifa buldum mu? Bunların hepsinin muhasebe edilmesini istiyor. Muhasebe aslında kişinin öze dönüşüdür. Kendisini yoklamasıdır, yargılamasıdır. Nerede hastalığım var?
Nerede sağlıklıyım? Sorunlarım nedir? Aslında muhasebe bu yönüyle insanın kendisine dönmesidir, özüne dönmesidir. Muhasebe ederken geçmişimizi muhasebe ederiz. Şu anki halimizi, durumumuzu muhasebe ederiz ve geleceğimizi muhasebe ederiz. Geçmişimizi muhasebe ederiz. Ta ki geçmişte ne tür hatalar yaptım, nerede yanlışlar yaptım, eksiklerim nerede, artılarım nerede diye geçmişimi bu yönüyle muhasebe ederim. Şu anki halimi muhasebe ederim. Doğru bir şekilde ilerliyor muyum? Rabbimin razı olacağı bir halde hayat sürüyor muyum diye şu anki halimi muhasebe ederim. Geleceği muhasebe ederim. Yani yarın söyleyeceklerimi düşünürüm. Bunlar Rabbimin razı olduğu şeyler mi? Yarın yapacaklarımı düşünürüm. Bunlar Allah Azze ve Celle'nin benden istediği şeyler mi? Ona göre ne yapmış olurum? Ona göre adımımı atmış olurum. Bu yönüyle aslında Ramazan ayı muhasebe için bir fırsattır kardeşlerim. Ramazan'da geçmişimizi, şu anki halimizi ve geleceğimizi muhasebe edebiliriz. Nerede artıdayız, nerede eksideyiz? Nerede ilerliyoruz, nerede geriliyoruz? Hastalıklarımız nedir? Tedavi yapılması gereken noktalar nedir? Sağlıklı olduğum nokta neresidir? Aslında Ramazan bu yönüyle bizler için bir fırsattır. Muhasebe ederek birçok sorunumuzu çözebiliriz. Muhasebe kültürünün bizlere sağlamış olduğu bazı faydalar var. İnşallah bugün onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Birinci olarak muhasebe kültürü bizi geliştirir. Çünkü muhasebe eden insan sorunlarını, sıkıntılarını tespit etmiş olur. Bir yerde sorun varsa gelişmiş bir şekilde ilerlemek mümkün değildir. Örnek veriyorum, bugün dünyavi ticaretlerimizde, işlerimizde o alana dair bir muhasebe oluşturuyoruz. Gerekirse ücretli bir şahıs, muhasebeci tutuyoruz. Gelirini, giderini her yönüyle kontrol ettiriyoruz. Ta ki bir aksama olursa, bir aksaklık olursa onu tespit edelim ve bu sorunumuzu tedavi etmiş olalım. Böylelikle işimiz, o ticaretimiz şu anki durumdan daha ileri bir pozisyona çıksın diye. Bu yapılmadığı zaman, kendi haline terk edildiği zaman sorunlar büyüyecek, sıkıntılar büyüyecek ve bu sefer o sorunları tedavi etmek de mümkün olmayacaktır. Kişinin Ramazan ayında kendini bu şekilde muhasebe etmesi onu geliştirecektir. Manevi olarak sorunlarını, sıkıntılarını tespit etmesini sağlayacaktır ve bunun neticesinde o sorunları tedavi edecektir. Bir sonraki süreçte daha güzel, daha hayırlı bir şekilde ilerlemiş olacaktır. Örnek veriyorum, Bir önceki yılda Ramazan orucu tuttuk. Bu yılda Allah Azze ve Celle bizlere fırsat verdi. Geçmişteki Ramazan orucumuzu muhasebe edeceğiz. Nerelerde hata yaptım, nerelerde yanlış yaptım diye. O dönemde dünyaya biraz fazla mı önem verdim? Bundan dolayı oruç arka planda mı kaldı? Veya yanlış arkadaşları tercih ettiğim için bundan dolayı Ramazan'ı mı değerlendiremedim? Geçmişte bunlardan dolayı Ramazan'ın fırsatlarını kaçırdım. Bu Ramazan daha güzel değerlendirebilmek adına ben ne yapmam gerekiyor? Muhasebe etmem gerekiyor. İşte muhasebenin neticesinde bu sorunu tespit ederim. Bu Ramazan aynı hatalara düşmemiş olur. Daha güzel bir şekilde, geliştirmiş bir şekilde ilerlemiş olurum. Dün davet sahasında insanlara, esnafları ziyaret ederek davet yaptım. Ben o davetimde, o ziyaretimde hatam ne oldu, yanlışım ne oldu? Bunun muhasebesini yaparım. Bir sonraki esnaf ziyaretimde, onlara götüreceğim davette bu konuda daha gelişmiş bir şekilde ilerlerim. Çünkü bir öncekinin sorununu tespit etmiş oldum. O zaman birinci olarak şunu söyleyebiliriz kardeşlerim. Muhasebe kültürü bizi geliştirir, daha iyi bir noktaya taşımış olur. İkincisi, muhasebenin bize sağlamış olduğu faydalardan bir tanesi de geleceğe dair doğru ve sağlam bir şekilde adım atmış oluruz. Şimdi bir önceki sıkıntılarımızı tespit ettik, sorunlarımızı tespit ettik. Yarın aynı ameli yapmaya devam edeceğim. Bu sefer aslında sağlam bir şekilde o ameli gerçekleştirmiş olacağım. Güzel bir şekilde o ameli yerine getirmiş olacağım. Çünkü bir öncekinden tecrübe edinmiş oldum. Şu bir hakikattir, geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez. Geçmişin muhasebesi gelecek için bir yatırımdır aslında. Bizler ne yapacağız? Geçmişimizi bu yönüyle muhasebe edeceğiz. Sorunlarımız, sıkıntılarımız, problemlerimiz nelerdir diye. Bir sonraki adımda salih bir amel ortaya koyduğumuzda veya bir plan, program, bir proje ortaya koyduğumuzda bunu daha sağlıklı bir şekilde ilerletmiş olacağım. Üçüncü olarak kardeşlerim, sunulan fırsatları değerlendirmeyi sağlar muhasebe kültürü. Bir insanın ahlakında muhasebe kültürü varsa Allah Azze ve Celle'nin ona ikram etmiş olduğu, sunmuş olduğu fırsatları güzel bir şekilde değerlendirmeyi fırsatı yakalar. Bugün Allah Azze ve Celle'nin bizlere vermiş olduğu birçok fırsatlar var. Örnek olarak anne babamız bizler için birer fırsattır. Neyin fırsatıdır? Cenneti elde etme noktasında birer fırsattır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam anne babasına bakan insanların cenneti kazanmadıkları takdirde onlara Allah Resulü beddua ediyor, burunlarını yere sürsün diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Anne baba bizim için birer fırsattır.
Fakat bizler muhasebe kültürü içerisinde bu ahlaka sahip olursak bu fırsatı değerlendirebiliriz. Aksi takdirde muhasebe kültürüne sahip olmadığımızda elimize geçen bu fırsatı değerlendirmemiz mümkün olmayacaktır. Anne baba cennetin bir kapısı olduğunu bilir, onlara karşı daha hassas, daha saygılı, daha sevgi üzerine kurulu bir muamele geliştirir ve Allah Azze ve Celle'nin sunmuş olduğu fırsatı değerlendirmiş olur. Veya kardeşlerim, Allah Azze ve Celle ona ilim öğrenme fırsatı vermiştir. Muhasebe kültürüne sahip olan bir insan der ki şu an Allah Azze ve Celle bana bir fırsat sundu. Ne? İlim öğrenme fırsatı sundu. Ben ne yapmalıyım? Bunu fırsat bilerekten değerlendirmeye çalışmalıyım. İşte bizler bu yönüyle muhasebe kültürüne sahip olursak onun fırsat olduğunu bilir, önemli bir amel olduğunu bilir, onu elden kaçırmayız. Ramazan ayı da böyledir. Ramazan ayı bizler için birer fırsattır. Bu fırsatı değerlendirmek istiyorsak muhasebe kültürüyle yaşamamız gerekiyor. Bu ahlaka sahip olmamız gerekiyor. Bu Ramazan'ı nasıl değerlendirebilirim? Geçmiş Ramazan'da ne tür hatalar yaptım? Eksiklerim nedir? Manevi sorunlarım nedir? Dilimdeki hastalıklar nedir? Gözümdeki hastalıklar nedir? İşte kalbimdeki hastalıklar nedir? Bunların hepsinin muhasebesini yaparız. Allah Azze ve Celle'nin bize sunmuş olduğu Ramazan fırsatını güzel bir şekilde değerlendirmiş oluruz. Son olaraktan kardeşlerim, Ramazan içerisinde muhasebe kültürüne sahip olmak veya hayatımızın geneli olarak muhasebe kültürüne sahip olmak bizi asıl hesap gününe hazır hale getirmiş olacaktır. Biliyorsunuz bizler Allah Azze ve Celle'nin bizlere ikram etmiş olduğu, vermiş olduğu ömrün bütün muhasebesini ve hesabını Allah Azze ve Celle'ye vereceğiz. Gerek nimetler noktasında, gerekse de başka noktalarda. Allah Azze ve Celle'nin bize vermiş olduğu her konunun hesabını Rabbimize vereceğiz. Peki asıl olan nedir kardeşlerim? Bu hesaba hazırlık yapmaktır. Şöyle düşünelim. 10 gün sonra sınav olacağınız size söylendi. Bu sınav için ne yaparsınız? Hazırlık yaparsınız. Gecenizi gündüzünüzü ortaya koyarsınız. Stres bürür, uykularınız kaçar, hazırlığınızı yapar, sınava girmiş olursunuz. Ta ki o sınavda başarılı olabilmek adına. Düşünün kardeşlerim, dünya sınavı böyleyken acaba ahiret sınavı ne durumdadır? Buna asıl itibariyle hazır olmamız gerekiyor. Allah Azze ve Celle sana verdiği gözün hesabını soracak, dilin hesabını soracak, aklın hesabını soracak, kulağın hesabını soracak, kalbin hesabını soracak ve daha nice birçok vermiş olduğu nimetin hesabını Allah Azze ve Celle soracak. Peki bu soruya ne cevap vereceksin?
Biraz önce Tirmizi'de geçen bir hadisi şerif okuduk. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki şu beş şeyin sualinin cevabını vermeden hiçbir kimse Allah Azze ve Celle'nin huzurundan ayrılamaz. Ömrünü nerede harcadın? Gençliğini nerede tükettin? Malını nerede kazandın? Nereye harcadın? Öğrendiklerini amel ettin mi? Hayat zaten bu beş şeyden ibarettir genel itibariyle kardeşlerim. Allah Azze ve Celle aslında hayatın her alanından seni hesaba çekecek. Peki bu sorulara ne cevap vereceksin? Cevap verecek amelin, hazırlığın var mı? İşte asıl itibariyle önemli olan nokta budur. Bizler muhasebe kültürüne sahip olursak o zaman bunlara karşı da hazırlığımızı gerçekleştirebiliriz. Maalesef kardeşlerim, muhasebe kültürü olarak birçoğumuz eksik ve sınıfta kalmış durumdayız. Allah Azze ve Celle de genel itibariyle insanoğlunun bu halini, durumunu Kur'an-ı Kerim'e yansıtmıştır. İqtarabe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. İnsanlar için hesap vakti yaklaşmıştır. Oysa onlar gaflet içerisinde ilgisiz, yüz çevirmiş bir halde yaşamaya devam etmektedir. Burada baktığımız zaman Allah Azze ve Celle insanlar için bir hesabın yaklaştığını haber veriyor. Fakat insanlar bu hesaba hazırlık noktasında hangi pozisyondalar, ne durumdalar? Hallerine baktığımızda ilgisiz, duyarsız, boş vermiş, sırtının arkasına atmış bir şekilde bu hesap gününe doğru ilerlemektedir. İşte bu insanoğlu için bir pişmanlıktır, insanoğlu için bir hüsrandır. Bu nedenle Ramazan ayını fırsat bilelim kardeşlerim. Geçmişin muhasebesini yapalım. Şu anki pozisyonumuzun muhasebesini yapalım. Geleceğe dair planlarımızın, projelerimizin muhasebesini yapalım. Allah Azze ve Celle hangisinden razıysa ona dair adımlarımızı atmış olalım. Allah Azze ve Celle bizleri muhasebe kültürüyle hayatını devam ettiren kullarından eylesin. Allah Azze ve Celle Ramazan'ın fırsatlarından bizleri mahrum etmesin. Bu ayın içerisinde bağışlanan, af olunan kullarından eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru davana inelhamdülillahi rabbil alemin.